İş adamısın benim babam Germanya'da çalışıyor.
Evet.
İş adamısın benim babam, Germanya'da çalışan babam. Gurbetli hasretli çeken ama Germanya'da çalışan babam.
İş adamısın benim babam, Germanya'da çalışan Mecnun babam. Benim de babam işliyor, anama da bize paraları yolluyor. Sağ kolum iki gözüm biricik babam, Germanya'da çalışan güzel babam. Sağ kolum iki gözüm biricik babam, Germanya'da çalışan güzel babam. Babamızın kanıyız, anamızın nazıyız. Evet. Sağ olsun babanız kızlar.
Benim kara kirezinden karabiber.
elli euro gelirmiş kara kirezinden.
Evet, para düştü.
Karabiber, avişten.
Karabiber,
kara karabiber, gözleri zeytin, dudağı da şeker. Karabiber, kara karabiber, gözleri leblebi yerim onu ben.
Karabiber, kara karabiber, gözleri zeytin, dudağı da şeker.
Karabiber, kara karabiber, çıtır çıtır leblebi yerim onu ben.
Şimdi affedeceğiniz, affedeceğiniz uzatmayacağım çok. Böyle nasıl uzadıysa akşam on birin on ikisini bulur.
Kaliye, kaliye.
Kısadan.
Kaliye.
Kaliye, kaliye.
Haydi mate kaliye, haydi mate kaliye, haydi mate kaliye, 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 tik, tik, tak, ta, tik, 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 tak, ta,
Naştıke, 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 naştıke. Haydi mate kaliye, haydi mate kaliye, haydi mate kaliye, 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 tik, tik, tak, ta, tik, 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 ho.
Naştıke.
Yaşa be Kadirço.
Çok affedeceğiniz hepiniz de. Gün önümüzde hiç alatlamayın. Bu karılar iki sıfatke düğüncüymüş alatlıylar.
Alatlama bakayım.
İstemeyeyim başkası alatlasın, hepsi noştasmena değil işte. Sıra sıra olsun, güzelli olsun, hepsini kamera alsın.
Evet, Hasan
Tamam, buyurun verin bağışlarınızı. Başkası kalkmasın alatlama.
Kime bu? yirmi lira verdi, kime bu?
Bilmiyorum, askısını veriyor adam. Sarhoşladı.
Да си жив и здрав, брат ми.
Bir arkadaştan geliyor yirmi lira gidiyor. Sağ olsun, var olsun.
Да си жив и здрав.
Bulgar mı millet mi bilmiyorum. Kızım çuvalı aç kızım. Ya. Somaçe'den, hanesinden yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz lira para. Kızım.
Meço'dan Üzüle'den yüz altmış lira para komşusundan.
Evet, beş yıldızlı çekilmez. Vasco'nun arabası Mercedes, birçok farklısı.
Vasco'nun arabası Mercedes, ailesi yıldızlı çekilmez. Ailesi beş yıldızlı çekilmez. Euroları dolarları bilinmez. Vasco'nun arabası Mercedes, ailesi beş yıldızlı çekilmez. Nefsesi beş yıldızlı çekilmez. Euroları dolarları bilinmez.
Buyur abla. Salih'den kamera.
Kadir, Kadir.
Arabov'tan geliyor elli lira.
Şıntaka.
Sağ olsun, var olsun. Şimdi kırk ikinin hanesi buyursun gelsin.
Anlatayım mı?
Bastırın geçen gelene kadar.
Evet arkadaşlar, Efe'lerin efendi. Efe için Efe'lerin efendisi. O mu? Haydi. Efe'lerin efendisidir. Lafı sözü her yerde geçerlidir. Serbest Efe, akıllı Efe. Bu Efe'yi ne yapalım? Öpelim, sevelim. Serbest Efe, narin Efe. Bu Efe'yi ne yapalım? Öpelim, sevelim. Allah sizi korusun, korusun, korusun. Şansın açık olsun. Olsun, olsun.
Euro. elli euro. Geçecek.
Tamam. Mustafa Aga'nın kızı Gırtsiya'da Çiğdem.
Diz çökün yere, Gırtsiya'dan Mustafa'nın kızı geliyor.
Diz çökün yere Çiğdem geliyor. Boyun eğilin Çiğdem geliyor.
Topkapı Sultanına benziyor.
Nasıl güzel aman aman.
Güneş bile utanıyor. Diz çökün yere, Çiğdem geliyor. Nasıl güzel ama ay bile parlıyor. Diz çökün yere, Çiğdem geliyor. Nasıl güzel ama ay bile parlıyor.
Kanatlı faytona bindireceğim, Kuşadası'na
elli euro dedik. yüz euro oldu paralar.
Bizim Neko para babası.
Bizim Neko para babası.
Bizim Neko para babası. Yanında var akıllı karısı. Onun güzel hayatı yere gelmez arkası. Bizim Neko para babası. Yanında var akıllı karısı. Onun güzel hayatı yere gelmez arkası. Yeah.
Tam neredeyse gelsin. Orhan şarkıcı.
yirmi. Aç oğlum. kırk. altmış. seksen. yüz lira. yüz euro, iki yüz, üç yüz lira. Paralar oldu üç yüz lira. Efelerin efendisi.
Efelerin efendisidir. Lafı sözü her yerde geçerlidir. Serbest Efe, akıllı Efe. Bu Efe'yi ne yapalım? Öpelim, sevelim. Serbest Efe, akıllı Efe. Bu Efe'yi ne yapalım? Öpelim, sevelim. Allah sizi korusun, korusun, korusun. Şansın açık olsun. Olsun, olsun. El alem ne derse desin.
Evet. Haydi Trima Brate gelsin.
Trima Brate.
Ses ses.
Le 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 trima brata, le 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 tarikati, le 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 biznesmeni, mnogo bogati. Le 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 trima brata, le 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 tarikati, le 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 biznesmeni, mnogo bogati. Pokaži se brati, imaš pari, ajde ajde bratvi, maš ti ti peja do zori.
Buyur bakalım. elli kızım. yetmiş, doksan.
Yüz. Geliyor, geliyor, Maraz Ali geliyor.
Geliyor, geliyor, Maraz Ali geliyor. Kurtlar Vadisi şimdi geliyor. Geliyor, geliyor, Maraz Ali geliyor. Kurtlar Vadisi şimdi geliyor. Atilla çıkarsın, çıkarmaya yansın. Babalar yaşasın, Ermanlar kazansın. Gazinonun kralları atıyor zarları. Düşeşler geliyor. O çek de bitiyor.
Sağ olun bey. Şimdi hazırlansın kafanın, rahmetli kafanın çetası, rotası. Güveyleri, kızları. Haydi bakalım buyurun. Bastırın köçek.
Evet. Haydi oynamaz. Haydi. Yaşa. Hop. Evet.
Çekemiyorlar, çekemiyorlar.
Evet, çekemiyorlar. Çekemiyorlar sizi. Efendim.
Siz gene buradasınız Jojo. Portugalya'dan geldi, Pembe alandan yüz elli euro para. Sağ olsun, var olsun.
Evet, sağ olsun.
yüz elli euro Portugalya'dan pembe alasından.
Çekemiyorlar sizi, çekemiyorlar. Piyasalar verseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuz yapıp bayılıyor. Müzik alsın, müzik alsın. Haydi. Evimiz var saray gibi, kıskanıyorlar bizi. Altın taktım.
elli para geliyor senin ablamdan, kafanın karısından. elli.
Evimiz var saray gibi, kıskanıyorlar sizi. Altın taktım dizi dizi, benim de kızanım mahallenin birincisi. Adımız çıktı bir numara, geçemez Bizi mahallede yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuz yapıp bayılıyorlar. Çekemiyorlar bizi, çekemiyorlar. Ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuz yapıp bayılıyorlar. Çekemiyorlar bizi, çekemiyorlar. Ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuz yapıp bayılıyorlar.
Yaşa be Miço, Siço.
Evimiz var saray gibi, kıskanıyorlar seni. Altın taktım dizi dizi, sensin Karnova'dan birincisi. Adımı çıktı bir numara, geçemezler bizi Karnova'da. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuz yapıp bayılıyorlar. Çekemiyorlar bizi, çekemiyorlar. Ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuz Salon.
Yüz lef kafadan geliyor Selvi ablamdan. Yüz lef. Evet.
Ya size bir numara, bir numara, kafacık bir numara.
Bir, bir numara kafa, bir numara.
Güzelim şekeri, ah benim güzel kafacığım. Güzelim şekerim, ah benim nazlı kafacığım. Güzelsin, özelsin, yüreğin birincisi. Sen benim güzel kafam, kafacığımsın. Güzelmiş, özelmiş, benim kafam sevmezmiş. Anasına babasına benzermiş. Bir numara, bir numara, benim de.
Efendim.
Yürü.
Evet, bu güzel kardeşimiz dedi, onlar abi dedi, üç kafaydı. Biri rahmete kaldı agamız, Allah rahmet eylesin.
Ver.
Şimdi iki tane kaldı. Neyine ve kafalar neyinize, bu kadar güzellik neyinize.
Ver agaya parayı, ver agaya.
Aynen.
Neyine de kafalar, neyine bu kadar güzellik, neyine, neyine de kafalar, neyine bu Kadar güzellik neyle?
Yüz elli. Yüz elli oldu.
İşini de gücünü biliyor, biliyor. Parasını elli lefi savuruyor, savuruyor. İşini de gücünü biliyor, biliyor. Ninesinle kafa gurur duyuyor. Kafalar derler adına, kimse gelemez yanına. Kafa derler adına, kimse gelemez yanına. Eyle bu kafalar, eyle. Bu kadar.
İki yüz lira oldu paralar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kim sıradaysa buyursun.
Yes.
Ne göçersin söyle. Hangisini? Benim kızım. Söyleme. Söyleme. Ne istiyorsun? Nasıl?
Gangster.
Karabiber.
Haydi karabiber.
Karabiber.
Karabiber. Herkesin dilinde karabiber. Babasına benzer çok şeker.
Herkesin dilinde karabiber. Anasına benzer çok şeker. Bir gülüşü var ki ömre bedel.
Hastayım sana karabiber.
Bir gülüşü var ki ömre bedel.
Hastayım sana karabiber.
Karabiber, kara karabiber. Gözleri zeytin, dudağı da şeker. Karabiber, kara karabiber. Çıtır çıtır yeşil, dudağı da şeker. Karabiber, kara karabiber. Gözleri yeşil, babasına benzer. Karabiber, kara karabiber. Gözleri yeşil, dudağı da şeker.
elli lira para Miki'nin karısından. Yüz, yüz lira paralar.
Neyine be Selime, neyine? Bu kadar güzellik.
Neyine be Selime, neyine? O kadar güzellik neyine? Neyine be Selime, neyine? Bu kadar güzellik neyine?
Mavileri mavileri giyiyor, Sarıçalara Selime benziyor,
giyiyor. benziyor. Babasından Selime gurur duyuyor. Anasını candan seviyor.
Selime derler adına, kimse gelemez Selime'nin yanına.
Selime derler adına, kimse gelemez.
Aşağıdaki
Yüz lira para dedik. Sağ Sağ olun, var olun.
Allah.
Seydali ile Pipi'de Portugalya'dan geliyor. Ne kadar bunlar? on otuz euro. altmış lira. otuz euro geliyor Seydali ile Pipi'den Portugalya'dan.
Haydi dokuz sekiz sür sür kremini sür. Sür sür. Kremini de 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 sür.
Güzeller güzeller kremden oluyor. Güzel de kızlarımız oynuyor oynuyor. Güzeller güzeller oynuyor. Kremden güzel oluyor.
Dokuz sekiz.
Dokuz sekiz dedik ya. Bu neydi? Dokuz sekiz değil miydi? Evet.
elli euro geliyor İsko'dan karısından. elli euro.
Evet.
Altın top herkese var ama İsko'nun prospektüsü gibi yok.
Hop hop.
Yaşa.
Hop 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 altın top. Herkeste var ama İsko'nun prospektüsü gibi yok. Hop altın top.
İsko'nun prospektüsü gibi yok.
Hop altın top.
İsko'nun prospektüsü gibi yok.
Hop altın top.
İsko'nun prospektüsü gibi yok.
Kaşı güzel, gözü güzel, oyunu da güzel.
Kaşı güzel, gözü güzel,
Kızları var,
var. Küçücük, küçücük, ablası, çok güzel.
ablası, çok güzel, Kız şu an. Yaşa, yaşa.
elli euro dedik İsko'dan. İsko burada mı Şimtaka?
Evet burada.
Buyursun gelsin.
Galiba yağmur yağacak.
Bastırın köçek. Arkadaşlar çok uzattırmayacağız. Hava karardı gibi. Kısadan kısadan.
Evet. Geliyor haram, geliyor, oynuyor haram, oynuyor. Şıntaka ailesiyle geliyor, manikenlerinle erişiyor. Geliyor haram, geliyor, geliyor haram, geliyor. Şıntaka ailesiyle geliyor, manikenlerinle oynuyor. Hadi şimdi şıntaka, şıntaka. Akıllı Haydi arkadaşlar, kankaslar geliyor, kankaslar.
Taka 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 taka.
Taka, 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 taka.
Kamera. Disko'dan yüz lef.
Aynısı geliyor.
Sağ olsun. Bastır.
Tevfik severse buyursun gelsin. Şımtaka'nın agası Tevfik. Tevfik!
Haydi Vipron Phoenix.
Geliyor geliyor anam. Nina Nina. Davay.
Haydi.
Anam.
Vipron Phoenix. Nema problemi Venec.
Aga. Nina Nina.
Haydi. Haydi.
Charlie Nina. Nina Nina.